Kıvanç merhaba. Bugün sana bir sürpriz yapacağız biliyor musun? Babaannen sana çok güzel bir sürpriz hazırladı. Hazır mısın?
Evet.
Evet. Elleri göreyim. Evet. Hadi babaannesi. Kapattık gözümüzü.
Hazır mısınız?
Hazırız. Bekle, bekle, bekle. Ama Kıvanç oradan bakıyorsun ama. <laughs> Evet.
Geliyorum.
Hadi geliyor. Bak babaannen geliyor Kıvanç.
Geliyorum. Oo.
Bak.
Ay sürpriz oldu oğluma.
Bak.
Aa.
Neler almış babaanne sana? Kocaman bir kamyon almış.
Bak. Bak.
İnanmıyorum. Açalım mı onu hemen? Hemen onu açalım Kıvanç.
Man, ip, ip, ip.
İplerini açalım onu. Evet. <gasps> Mavi tekerleri var.
Evet.
Kırmızı bak kasası var.
Bu. Hadi bakalım.
Bakayım Kıvanç siyah bir küreği de varmış bak.
Beğendin mi anne?
Ay ne güzelmiş bu kamyon böyle.
Evet. Kıvanç beğendi mi sence?
Man,
Onu hep hamur yapacağız bahçede.
Evet. Evet küreğine bakayım.
Tamam bahçeye.
Oo, of, çok sağlammış bunlar ya. Evet. Evet. Çok güzel. Sen mutlu musun şimdi? Sana hediye mi etti babaanne?
evet.
Bak mavi tekerleri var. Kırmızı kasası. Ve diğer yerleri de yeşil ve sarıdan ibaret. Büyük, çok büyük. Aa, hop, çok güzel. Değil mi? Ne yapalım o kasa? Ne yapacağız biz kamyonla biz? Ha? Kıvanç, kamyonumuzun kasasına dolduralım mı arabalarımızı?
Oh yeah.
Oley! İlk önce hangi arabaya koyalım?
It's
Hangi arabayı ama? Hepsini değil, bana bir bir gösterir misin? Yeşil araba. Çok güzelmiş. O hangi araba?
Bak.
Red. Evet, kırmızı araba. Bak çok güzel yarış arabası bu. O hangisi? Of, kırmızı bak Hot Wheels arabası varmış. Kıvanç bu efsane ya. Buna bayıldım ben. Çok güzel. Diğerlerine bakayım ya. Onları da göstersene. Mavi bir araba. Burada da mavi bir bak minibüs gibi bir şey varmış. Evet. Başka ne varmış? Göster bakayım. Hangi arabalarım varmış?
Kepçe.
Kepçe varmış. Bana gösterir misin? Yaklaştır. Yaklaştır bakayım kameraya doğru. Hoppa. Çok güzel.
Ana kepçe.
Kepçesi ama evet kırılmış değil mi?
Uç.
Evet kırılmış biraz.
Bu neymiş peki? Traktör.
Anne, anne, aman.
Traktör.
Anne, bu.
Evet, traktör varmış. Aa, neymiş o? Bak traktör. Hadi onu da kasamıza yerleştirelim.
Anne büyük.
Büyük. Evet, o onlara göre daha büyük Kıvanç. Aa, burada bir motor görüyorum ben sanki. Kıvanç bak. Motor.
Bebek, bebek.
Bu daha minik, evet. Motor nasıl ses çıkartıyor?
Bum. Bum. Bum.
Dum, evet.
Anne bu.
O ne? Özel harekat aracı bak. Oo, bak füzesi de varmış. Ne güzelmiş bak, bu füze bir de dönüyor değil mi? Bak hoppacık. Hoppacık, çok güzelmiş Kıvanç o da. Evet, başka neler varmış? Bak burada bir de evet siyah bir araba. Bunun üstü kırılmış galiba, yok. Bunu da koyalım.
Anne bu.
Aa, o neymiş? O bir kepçeydi Kıvanç değil mi? Ama kepçesini biz kaybettik biz. Bak burada diğer iş makineleri daha varmış. Bak çekici.
Anne. Anne bu.
Aa, çekicinin çeken yeri de kırılmış. Hadi onu da koyalım kasamıza.
Anne bu.
Burada ne varmış? Bu da taşıyıcı galiba. Buraya yükleri bak koyuyor böyle. Sonra taşıyor. Evet. Hadi bunu da kasamıza koyalım. Evet. O ne?
Uçak.
Uçak. Uçağı da doldur bakayım kamyona. Evet.
Anne bu.
Ve son iş makinemizde silindir. Evet. Küreğini de alacak mısın? Onu koyacak mısın? Evet. Şimdi kasamızı hareket ettirelim. Kasamız doldu artık. Kamyon harekete başlasın mı? Hadi başlayalım o zaman. Düt düt düt. Kamyon artık hareket etsin. Oo. Evet, çok güzel gidiyormuş bizim kamyonumuz. Aa, küreğini burada mı unutmuş kamyon? Evet. Düt düt. Evet. Köprüden de geçti. Evet ve bitti. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>